Selamün aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine güzel bir örnekle geldim arkadaşlar. Çiçekli yazmalarınıza çok güzel gidecek bir örnek. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum inşallah. Güzel yorumlarınız da aynı şekilde. Şimdi hemen örneğime geçmek istiyorum. Bu arada kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hemen bu şekilde zürafalarımı hazırladım. Buradan şimdi ara çimini göstermek istiyorum arkadaşlar. İki tane zürafa ile başlıyorum. İki tane zürafa yaptım. Hemen geriye dönüyorum. Burada bir tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Hemen pırpırımın üzerine dönüyorum ve tekrar aşağıya iniyorum. Şöyle bir ara çimimiz olacak. İki tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafamın üzerine dönüyorum ve tekrar bir pırpır yapıyorum. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Birkaç tane ara çimimden yapacağım. Ondan sonra çiçeğimin zeminine geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben 5 tane ara çimimden yaptım. Hemen burada 3, 6, 9, 12 tane, tekrar sayayım. 3, 6, 9, 12 tane zürafa yaptım. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4. Dördüncüye dönüyorum. Çiçeğimin zeminini yapmak için arkadaşlar bu şekilde geriye döndüm ve tekrar buradan zürafa yaparak devam ediyorum. Şimdi burada 3 tane zürafam kalıyor.
Şimdi burada 3 tane zürafam oluyor. Tekrar geriye dönüyorum. İlk başa yaptığım zürafama. Şimdi yine burada 2 tane zürafam olacak. Ve tekrar bu geriye dönüyorum. Şimdi burada 4 tane küçük pırpır yapıyoruz. Dördüncü pırpırımı yaptım ve geriye dönüyorum. İlk başta yaptığım pırpırıma. Burada bir artırma işlemi yapıyorum. Hemen tekrar aynı pırpırımın içerisine batarak kenardan bir artırma işlemi yapıyoruz. Ve tekrar buradaki pırpırlarıma batarak zürafa yaparak devam ediyorum. Şimdi bu kenardan da artırma işlemi yapıyoruz. Yine aynı son pırpırıma batarak bir zürafa yapıyorum. Burada 5 tane zürafam oldu. 4 pırpırım vardı. Artırma yaptık. 5 oldu. Ve tekrar geriye dönüyorum. İlk yaptığım zürafama. Şimdi yine bu kenarlardan artırma işlemimizi yapıyoruz. Aynı şekilde. Bu kenardan da artırma işlemi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada 6 tane zürafam oldu. 4 ile başlamıştık. 5, 6 ve tekrar ilk başta yaptığım zürafama dönüyorum.
Şimdi burada artırma yapmadan hemen sıradaki zürafama batıyorum arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde burada da artırma işlemi yapmıyoruz bu kenarda. Şimdi zürafam 5'e düştü. Hemen buradan bu aşağı yuvama iniyorum. Tekrar burada 4 tane pırpır yaparak başlıyorum. Yine ilk başta yaptığım pırpırıma dönüyorum geriye ve artırma işlemimi yapıyorum burada. Sıradaki pırpırlarıma batarak zürafa yaparak devam ediyorum. Şimdi bu kenardan da artırma işlemimi yapıyorum. Buradaki zürafam 5 oldu ve tekrar geriye dönüyorum. İlk başta yaptığım zürafama yine artırma işlemimi yapıyorum burada. Şimdi 6 tane zürafam oldu. Yine dönüyorum geriye ilk başta yaptığım zürafama. Ve burada artırma işlemi yapmıyoruz bu sıramızda. Direkt sıradaki zürafama batarak devam ediyorum.
Şimdi bu kenarda da artırma işlemi yapmıyorum. Zürafam 5'e düştü arkadaşlar. Şimdi hemen yine buradaki yuvama iniyorum aşağıya. Ve buradaki gözlemelerime batarak devam ediyorum. Hemen burada yine 5-6 tane zürafa yapıp ara çimime geçeceğim. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde zeminimizi, ara çimimizi hazırladık. Hemen buradan bu ilk baştaki zürafama ipimi tutturuyorum. Hemen buradaki sıradaki zürafama batarak devam ediyorum. Şimdi burada 4 tane zürafam oldu. Hemen geriye dönüyorum. Ve tekrar sıradaki zürafama batarak devam ediyorum. Burada zürafam 3 kaldı. Hemen geriye dönüyorum tekrardan. 2 kaldı zürafam. Tekrar geriye döndüm.
Burada bir zürafam kalıyor. Zürafama dönüyorum geriye ve burada hemen bu yeşil çiçeğimin zeminini yaptığım yeşile geçiyorum. Şimdi burada bir tane boş bir şekilde battım. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum ve tekrar yuvama iniyorum. Yine bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum ve tekrar iniyorum. Yine aynı şekilde bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Yine aynı şekilde bir tane daha yapıyorum. Şimdi 5 tane bu şekilde yaptım. Hemen buradaki zürafama iniyorum tekrardan. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Biraz şu şekilde biraz büyük pırpır. Ve hemen tekrar buraya iniyorum.
Şimdi tekrar bu aşağıya indiğim ipime dönüyorum geriye. Şimdi yine aynı şekilde bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Ve tekrar bu yuvama iniyorum. Şimdi arkadaşlar 5 tane de buraya yapıyoruz aynı şekilde. Aynı şekilde bu tarafı da yapıp bu çiçeğimi de yapıp son haliyle sizlere döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Buradaki yaptığım tek pırpırıma süsleme yaptım. 3 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Bu şekilde. Ara sıklığını siz istediğiniz şekilde bırakabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gayet güzel bir modelimiz. Şöyle bir de soldan sağa yapanlar için göstermek istiyorum. Netleşmedi galiba. Evet. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.